Sahnemizi oluşturduğumuza göre yer çekimi işlemlerini ayarlayabiliriz. Yer çekimi işlemlerini ayarlarken bir de oyun sahnesini oluşturacağız. O yüzden Scenes klasörüne geliyorum. Game nokta J S dosyasını ekliyorum. Burada Title Scene'de yaptığımız gibi Phaser'a ihtiyacımız var. Import Phaser from Phaser diyeceğim. Phaser paketlerinden import edeceğim. Oyun sahnesini oluşturacağım. Yani bir game class'ı oluşturuyorum. Extends diyorum. Phaser nokta scene'den oluşsun. Evet, burada update'i göstermeyeceğim. Şu an için kullanmayacağız. Preload gelsin ve create gelsin. Ve oyun sahnesinin çalıştığını görebilmek için this nokta add nokta text diyelim. dört yüze iki yüz elli olsun yine. Bu sefer oyun yazsın ve main nokta C S içerisinde oyun sahnesini ekledikten sonra start'la oyunu başlatalım. Önce yapmam gereken oyun dosyasını buraya import etmem. Ardından da gamescene nokta add diyerek game scene'i burada oluşturmam. Evet. Game demişiz. O yüzden game diye bırakacağım. Scene demeyeceğim. Game kalsın. Game key'ini de çalıştırdığım zaman artık burada merhaba yerine oyun yazmasını bekleyeceğim. Evet, şu an yazması lazım. Evet, şu hatamız var. Burada oluşturduk ama exportlamadık. Export default game diyelim. Evet, gördüğünüz gibi oyun yazısı buraya geldi. dört yüze iki yüz elli alanında oyun yazdırıyoruz. Şimdi bir top oluşturalım. Topumuzu circle metodunu kullanarak oluşturacağım. O yüzden şurayı şöyle silelim ya da yorum satırını alalım. Ardından bir top oluşturalım. Circle metoduyla this nokta add nokta circle diyeceğim. Bir e, daire oluşturacağız. X ve Y noktalarını istiyor bizden. X noktası için dört yüz birim, Y noktası için iki yüz elli birim değer alsın. Dairemizin radyusunu, yarı e, çapını istiyor. on birim olarak verdim.
Ve rengini istiyor. Fill color ile renk vereceğiz. Renk için sıfır x dedikten sonra R G B kodunu yazıyorum. Beyaz bir circle'ım olsun. Fill alpha dediği alan görünürlük sıfırdan bire kadar bir görünürlük belirliyorum. Circle'ımı oluşturdum. Bakalım şimdi circle nasıl oluşmuş durumda. Direkt bir oyun nesnesi şeklinde ekranda duruyor. Biz tabii burada bir yer çekimi oluşturmadığımız için oyun alanımıza oluştuğu yerde duracak. This nokta add nokta circle, e, circle dediğimizde bu bir oyun nesnesi oluyor. Ve oyun nesnelerimiz yer çekiminden etkileniyor. Yer çekimini nasıl oluşturacağız? Bunun iki yolu var. Birincisi oyun nesnesi üzerinden vermek. İkincisi de oyuna bir yer çekimi yüklemek. Oyuna yer çekimi yükleyeceğiz. Bunun için de config nesnesinde physics alanına ihtiyacımız var. Type'tan sonra geliyorum. Physics'i burada oluşturuyorum. Physics oluştuktan sonra fizik motorunun nasıl olacağını belirtmemiz gerekiyor. Default olarak fizik motor, motorunun adını arcade belirliyoruz. Phaser içerisinde bulunan bir e, fizik motoru arcade ve bu arcade'yi kullanarak fizik işlemlerini gerçekleştireceğiz. Arcade dedikten sonra iki nokta diyeceğim ve arcade özelliklerini belirleyeceğim. Gravity özelliğini arcade içerisinde belirteceğiz. Gravity özelliği bizim için X noktasından mı, Y noktasından mı? Yani yer çekimi dediğimiz alan nereye uygulanacak? Şöyle baktığımızda eğer Y'ye artı yönde uygulanırsa yer çekimi yukarıdaki nesneyi aşağıya çekecek. Şimdi geliyorum. Y için on birim olsun diyorum. Baktığımız zaman buranın değişmesi lazım. Tabi nesne oluşturduğumuzda circle'ın bu bir ekranda boya yapıyor. Boyayı da fizik için nesne eklemesi yapmamız lazım. Yani bizim oluşturduğumuz bu circle'ı fizik nesnesi haline getirmemiz gerekiyor. Burası önemli. Bunu şaşırmamamız lazım. O yüzden const top dedim. Bu topa erişeceğim. Nasıl erişeceğim? Sahnenin e, physics içerisinde eklenmesi lazım. This nokta physics nokta add nokta existing diyorum. Topu bir oyun nesnesi, sahne nesnesi haline getiriyorum. Sahne nesnesi haline geldikten sonra gördüğünüz üzere yer çekiminden etkilenmeye başladı.
Son olarak da arcade'nin içerisinde debug alanını true hale getireceğim. Debug alanı oyun oluştururken debug olarak görmemizi sağlıyor. Gördüğünüz gibi bizim oluşturduğumuz circle'ın etki alanı bir kare ve aşağı doğru yer çekimlendiğinden dolayı yeşil bir ok aşağıya doğru devam ediyor. Şimdi ben bunu eksi on diyecek olursam, eksi on dediğim için yer çekiminin zıttında hareket edecek. Yine on birim hızıyla. Eğer ben buna eksi yüz deseydim, şöyle bakalım. Bu sefer daha hızlı bir şekilde yukarıya hareket edecekti. X dediğimde nasıl bir hareket izleyecek? Gördüğünüz gibi sola hareket edecek. Eksi dediğimizden dolayı. Eğer artı dersek X için sağ hareketi gerçekleşecek. Evet, Y ve on birim olarak bırakalım. Son olarak söyleyeceğim şey burada oluşturduğumuz e, debug modda gördüğümüz, evet, bir hata oluştu. Debug modda gördüğümüz çevresi. Çevresi şu an e, Y için de sıfır olsun. Bir çevresini inceleyelim. Köşeli. Yani bu köşeli pembe e, kare ne anlama geliyor? Bu oyun nesnesi diğer nesnelerle bu köşeli kare ile birlikte çarpışacak demek anlamına geliyor. Biz bunu ilerleyen videolarda e, büyüteceğiz, küçülteceğiz. Eğer işimize yarayacaksa alanını değiştireceğiz. Alanıyla birlikte çarptığında aslında top çarpmadan da değişiklik yapmış olabileceğiz. Evet, son bir tekrar edelim. Bir oyun nesnesi oluşturduk Circle'la. Circle oluşturduğumuzdan dolayı fizik içerisine eklememiz lazım geldi bu oyun nesnesini. Ve fizik oluşturduk. Oyun için arcade motorunu kullanıyoruz. Arcade Gravity diyerek Y ekseninde bir yer çekimi uygulatıyoruz oyun nesnelerine. Burada tabii bir tane oyun nesnesi olduğu için bir tanesine uygulanıyor. Başka oyun nesneleri olsaydı hepsine uygulanacaktı. Çünkü oyun için bir yer çekimi oluşturduk.